Merhaba canlarım. Hayırlı Ramazanlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber porsiyonlu kıymalı pide yapacağım. Buyurun hep beraber yapalım. Evet canlarım, pidelerimiz için bir su bardağı ılık su, iki yüz elli miligram bardağım, bir su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker ekleyelim. Bir paket kuru maya, yüz elli milim. Bir tane yumurta kırdım, sarısını üzerine ayırdım, beyazını içine katacağım hamurumun. Ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Mayamızı, şekerimizi, tuzumuzu eritelim. beş su bardağı un aldım yanıma. Ne kadar gideceğini bilmiyorum. En son söylerim. Undan una değişiklik gösterebiliyor çünkü. Yarısını katıyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğim. Hamurumu on dakika yoğuracağım. Güzel kabarması için. Daha güzel bir hamur elde etmek için. Yavaş yavaş ekleyelim kontrollü bir şekilde. Elimle yoğurmaya başlıyorum. Ben beş su bardağı un almıştım. dört buçuğunu kullandım. dört buçuk su bardağı un yeterli geldi. iki yüz elli miligram bardağım. Yarım su bardağına yakın unum arttı. Şimdi streçleyeceğim. yirmi dakika mayalamaya alacağım. Siz sofra bezi de kapatabilirsiniz. Bitti. Şimdi iç harcımı yapmaya geçiyorum. İç harcım için iki tane kuru soğan, iki tane domates, yarım demet maydanoz, beş tane yeşil biber kullanacağım. Şimdi sebzelerimi doğruyorum. Ben tahta kullanamıyorum. Elimde doğruyorum. Tahta kullandığım zaman çok yavaş yapıyorum. Yapamıyorum. İnce ince kıyacağım hepsini. Yarım kilo da kıyma kullanacağım içine. Soğanımı, domatesimi doğradım. Maydanozumu da ince ince kıyacağım.
Biberlerimi doğruyorum, ince ince kıyacağım. Çok taze olduğu için biberin içini almayacağım ben. Evet, iç harcımı doğradım. Bitti. Şimdi baharatları ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı biber salçası, yüz miligram çay bardağı sıvı yağ, beş yüz gram dana kıyma kullanacağım ben. Siz istediğinize göre kullanabilirsiniz kıymayı. Şimdi güzelce karıştıralım hepsini. Bundan iki tepsi elde edeceğim. Evet, bitti. Şimdi yapımına geçelim. Evet, hamurumuz mayalandı. Çok da güzel kabardı. Üzerini açtım. Tezgahıma un serpiyorum. Hamurumu tezgaha alıyorum. Elimle yuvarlayacağım. Şöyle toparlayacağım biraz. Önce ikiye ayıracağım. Tezgahıma az bir un alıp rulo şekline getireceğim şöyle. Mandalin büyüklüğünde bez alacağım. Küçük küçük. Minik pide yapacağım. Küçük. Evet, mandalin büyüklüğünde bezlerimizi alalım. Kenara katalım. Hepsini aynı büyüklüğü almaya da dikkat edelim. yirmi dört tane bez elde ettim. Şöyle tezgahımı elimle yağlıyorum. Bezeyi elimle açacağım. Kase büyüklüğünde açacağım. Fazla büyütmeyeceğim. Gördüğünüz gibi.
Hamurunuzu düzgün yoğurursanız hiç mi yırtılma parçalanma olmaz. Çok da güzel açılıyor. Evet, şimdi içlerine katalım. Şöyle ben bir kaşık katacağım. Çok da güzel, pamuk gibi yumuşacık oluyor. Evet. Şimdi yanları şöyle içe doğru katlayalım. Şöyle köşelerini elimizle kapatalım köşelerini. Evet, bu şekilde. Aynı şekilde bunları da yapalım. Köşelerini şöyle elimizle kapatalım. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok da güzel oluyor. Şimdi yağladığım tepsime dizeceğim yaptıklarımı. Evet. Bu şekilde. Ay çok güzel oluyor. Çok tatlı. Evet canlarım, göstereyim. Çok da güzel oldu. Şöyle. Tepsime yetmedi. Dört taneyi de borcama yaptım. Şimdi yumurta sarısı var. Şöyle ben önceden bir tane ayırmıştım. Bir tane daha kırdım yetmez diye. İki tane çırpalım. Yavaş yavaş sürelim üzerlerine.
Evet, bitti. Hepsine yumurta sarısı sürdüm. Şöyle göstereyim. Evet canlarım, önceden ısıttığım yüz seksen dereceli fırınımda yirmi yirmi beş dakika pişireceğim. Eğer denerseniz fırınınızı kontrol edebilirsiniz. Fırından fırına değişiklik gösterebiliyor çünkü. Evet canlarım, iki tepsim de pişti. Göstereyim şöyle. Şöyle kırmızı kırmızı. Evet, yumuşacık pamuk gibi. Evet, bu da çok güzel pişti, kızardı. Şöyle altta güzel kızardı. Yumuşacık pamuk gibi. İnşallah tarifimi dener ve beğenirsiniz. Yapacak olanların şimdiden eline sağlık, afiyet olsun. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.